Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Suriye'nin sahil bölgelerinde Alevileri hedef alan saldırılar dehşet boyutlara ulaştı. 2 gündür, 3 gündür izliyoruz. Evlerin içinde insanlar ailece katlediliyor, kadın ve çocuk demeden öldürülüyor. Kim yapıyor? Ankara'nın da desteklediği HTŞ'ye bağlı güçler, yani yeni hükümet güçleri bu suçları işliyor. Esad karşıtı muhaliflerin kurduğu Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'ne göre Perşembe ve Cuma günü düzenlenen operasyonlarda, saldırılarda 340 Alevi sivil HTŞ güçleri tarafından katledildi. Gözlemevinin Esad yanlısı militan olarak nitelendirdiği taraftan 120 kişi öldürüldü. Çatışmalarda HTŞ güçleri de 93 kayıp verdi. Şiddet dalgası bugün biraz durulmuşa benzese de operasyonlar sürüyor. Henüz evlerde ulaşılamayan ve sokaklarda kaldırılamayan cesetler var. 8 Aralık'tan bu yana yargısız infaz, işkence, darp, aşağılama ve tehdit dahil her türden insanlığa karşı suçlar sonunda bazı Alevileri silah kullanmaya itti. Gerilimi yükselten sayısız suç var ama son olayları tetikleyen bir anne, onun bebeği, ekmek almaya giden 15 yaşındaki bir genç ve başka bir sivilin öldürülmesiydi. Bu gelişmelerin ardından HTŞ güçleri başka bir operasyona giderken bir genci aldıklarında pusuya düşürüldüler ve ardından da daha büyük katliamlar, HTŞ'nin işte Esad kalıntılarını, artıklarını temizleme, avlama adına yürüttükleri operasyonlarda daha büyük vahşet diyebileceğimiz olaylar yaşandı. Alevi domuzlar sizi öldürmeye geliyoruz, başınızı ezeceğiz diye video çekip gelişigüzel ateş açarak şehirlere ve köylere dalan HTŞ güçlerinin işlediği suçlar eski askerlerin başını çektiği silahlı bir iki oluşumu da beraberinde getirdi. Birileri silahlı isyana kalkışıp da ardından güvenlik operasyonları başlamadı. Eski rejim artıklarını avlama adına yapılan baskınlar ve devamında işlenen suçlar bunları tetikledi. HTŞ güçlerinin verdiği yanıt ise işlenen suçlar açısından korkunç bir tablo oluşturuyor. HTŞ'nin güya ulusal güvenlik gücüne dönüştürdüğü tekfirci, selefi, cihatçı tayfalar kadın erkek, genç çocuk demeden soğukkanlılıkla öldürüyor. Aylardır işlenen bir pratikten bahsediyoruz ama son 2-3 gün içerisinde olayların boyutu tamamen değişti.
Gözaltı adı altında insanları alıp götürüyorlar. Onları öldürüp cesetlerini yol kenarlarında atıyorlar, bırakıyorlar. Evleri basıp değerli eşyaları yağmalıyorlar. Öldürmeyi, darp etmeyi ve aşağılamayı adeta bir spor haline getirmiş durumdalar. Yani 8 Aralık'tan beri yaşananlar aşağı yukarı bu şekilde özetlenebilir. Azgın bir güruh sözüm ona devlet adına asayişi sağlamak için sınırsız şiddet uyguluyor. Temelinde ürkütücü bir mezhepçilikte yatıyor. Komplo teorileriyle katliamı meşrulaştırmadan, böyle bir yola sapmadan önce dürüstçe durumu anlamak gerekiyor. Eğer gerçekten Suriye'yi dert ediniyorsanız işlenen suçlara odaklanmanız ve insanların neler yaşadığını görmeniz gerekiyor. Şimdi Suriye İnsan Hakları Gözlemevi sivillerin soğukkanlı bir şekilde öldürüldüğünü ve evlerin yağmalandığını teyit ediyor. Bugün geçen haberlerinde de bunlar tekrarlandı. Zaten görüntüler, herkesin artık cep telefonundan izlediği görüntüler bunları kanıtlıyor. Lazkiye'de öldürülenler arasında Hristiyanlar da var. Mesela kurbanlardan ikisi Tony Butros ve oğlu Fadi Butros. Videoları dehşet içinde izliyoruz. Ardı ardına gelen infaz görüntüleri var. Tekbir getirerek öldürüyorlar. Cesetler üzerinde tepinip fotoğraf çekiliyorlar. Bir videoda gördüğümüz şey şu. Mesela Lazkiye'de bir Alevi şarap üreticisi infaz ediliyor. Cesedi yerde, üzerine fıçı boşaltılıyor. Fıçının kendisi konuluyor. Sonra katiller cesedi üzerine çıkıp çiğniyorlar. Ve bununla bu şekilde bu eylemleriyle de gururla poz veriyorlar. Lazkiye'nin Muhtariye köyünden gelen bir videoda 29 kişinin infaz edildiği görülüyor. Yani bunun gibi çok video var. Haffe'den gelen iki videoda, bunlar yeni geldi. Dünkü olayların videoları, 11 kişinin infaz edildiği görülüyor o videoda. Lazkiye'den gelen bir başka videoda 3 kişi yakın mesafeden öldürülüyor, infaz ediliyor. Bir başka videoda onlarca erkek yerde sürünmeye ve köpekler gibi havlanmaya zorlanıyor. Yani bunları izlerken gerçekten insanın kalbi duruyor. Yani çok acayip görüntüler. Öldürülmekten korkan yüzlerce Alevi kadın ve çocuk Himeymim hava üssünün yakınında toplandı. Rusya'dan yardım istedi, koruma istedi. İnsanlar korku içinde saklanmaya çalışıyor. Bazı Sünni aileler ölümden bu insanları kurtarmak için Alevileri evlerine alıyor. Şimdi bu sözünü ettiğimiz bölge, yani Lazkiye, Tartus, Banyas, Ceble vesaire, buralarda dolaştım, ben dolaştım, haberler yaptım, insanlarla görüştüm. Çatışmaların en yoğun olduğu dönemlerde bu şehirler nüfusunun 2 katı başka yerlerden Sünni insanlar, gelen Sünni insanları ağırladılar, kapılarını açtılar.
İşte mesela Lazkiye Alevi bölgesi diye ezbere herkes konuşur. Fakat nüfusunun çoğunluğu Sünni ve İdlib'den, Halep'ten, başka yerlerden çatışmalar devam ederken insanlar buralara geldiler, akın ettiler, buraya yerleştiler. İnsanlar burada huzur içerisinde hiçbir zaman herhangi bir şiddet görmeden yaşadılar. Yani bu bölgeyi biraz, yani birkaç yıl geriye doğru giderek baktığınız zaman bunları da görmemiz gerekiyor. Şimdi başka bir şey yaşanıyor. Tamamen bambaşka bir şey yapıyor. İntikam savaşları vesaire. Gazeteci Cenan Musa, önemli bir gazeteci. Yani sahadan sürekli iyi işler çıkaran, benim yıllardan beri takip ettiğim bir gazeteci. Banyas'ta katledilen bir ailenin hikayesini yazdı. Musa'ya göre doktor bir çift ve öğrenci olan iki oğlu evlerinde vahşice katledildi. Kurbanlar diş hekimi Ruba Eşşeyh, kocası Doktor Bessam Sobh, oğulları diş hekimliği öğrencisi Haydar Sobh ve 10. sınıf öğrencisi Vart Sobh. Şimdi yeğenleri Hala Mansur anlatıyor yaşananları. Aynen ifadeleri şöyle. Bütün aile öldürüldü. Teyzem, kocası, iki oğulları soğukkanlılıkla öldürüldüler. Çatışmalarla hiçbir ilgileri yoktu. Onlar doktordu, öğrenciydi. Suriye'yi yeniden inşa etmeye yardım edebilecek insanlardı. Bunun yerine katledildiler. Teyzem bu korkunç ekonomik durumda bile hastalarına sürekli olarak yardım ediyordu. Kocası Suriyelileri bir araya getirmeye çalışan birisiydi. Uçurumları kapatmaya çalışan birisiydi. Oğulları bu ülkenin geleceği olabilirdi. Herkes şimdi dehşet içinde. Kimse cesetleri hastaneye taşımaya cesaret edemiyor. Bölgede kaç kişinin öldürüldüğünü bile bilmiyoruz. Bütün cesetler hala yerlerde. Şimdi yani tablo bu. Yine Cenan Musa yaşananları şöyle diyor: azınlıkları hedef alan mezhepsel tasfiye, yani nitelendirmesi bu. Mezhepsel bir tasfiye olarak nitelendiriyor. Başka yine Banyas'ta başka bir katliamla ilgili ayrıntıları paylaşıyor. Orada da konuşan kişi Adnan Hasan akrabalarının başına gelenleri şöyle anlatıyor. Banyas'ta sokağa çıkma yasağı vardı. Kimse sokakta yürüyemiyordu, izin de verilmiyordu. Sonra yaklaşık 15 araçlık bir HTŞ konvoyu şehre girdi. Apartman apartman dolaşmaya başladılar. Mezhebiniz nedir, dininiz nedir diye sordular. Verilen yanıt kimin yaşayıp kimin öldüğünü belirliyordu.
Bir apartmanda 7 Alevi mühendis ve bir Hristiyan mühendis infaz edildi. Binadaki tek Sünni mühendis kurtuldu. Yeğenimin kocası Sinan Cireva karısı ve çocukların önünde öldürüldü. Komşuları Alevi çift öldürüldü. İnfazdan sonra daireleri yağmaladılar. Kadınlardan telefon ve para ve altınları çaldılar. Bunları anlatan kişi Esad döneminde hapis yatmış, sonra ülkeyi terk etmiş ve rejimin yıkılmasına destek vermiş eski bir muhalif. El Ahbar gazetesi de bu infazlarla ilgili kendi kaynaklarından bir haber geçti. Orada Rima adlı kişi yaşadıklarını anlatıyor. Banyas'ın Kusur mahallesinde yaşıyor Rima. Diyor ki, genel güvenlik güçleri, HTŞ'ye bağlı genel güvenlik güçleri rejim kalıntılarını arama gerekçesiyle geldiler, evimizi bastılar. Aileme mezhepsel hakaretler ve aşağılamalar yönelttiler. Ardından binaya rastgele kurşun yağdırdılar. Üst katta bir akrabamız yaralandı. Bu grup gitti. Bir saat sonra maskeli 5 kişi geldi. Başka bir grup geldi. Eve girip paramızı, altınlarımızı ve cep telefonlarımızı gasp ettiler. Giderken parktaki bir aracı ateşe verdiler. Bir aracı da taradılar. Evet, Banyas'ta bu olaylar bitmiyor. Başka bir dairede İsa Necan'ın çocukları katlediliyor. İşte doktor olan oğlu İbrahim ve 20'li yaşlardaki kızları Hazar ve Nur öldürülüyor. Yine Banyas'ta bir evde mühendis Kamil Süleyman, öğretmen olan karısı Heba el Ali, 7 yaşındaki oğulları Ali ve 5 yaşındaki kızları Mella katlediliyor. Esad yıllarca kendi halkına karşı varil bombaları kullanmakla suçlandı. HTŞ güçleri de ayakları yerden kesilir kesilmez aynısını yaptı. Bunu helikopterden bombaları atarken kendi videolarını çekip yayımladılar. Oradan biliyoruz. Takip ettiğim Suriyeli bir muhalif diyor ki, varil bombaları atan tarafta olacağımızı hiç düşünmemiştim. Esad'ı varil bombası rejimi olarak etiketleyen bizleriz, bizlerdik. Bu mide bulandırıcı. Tepkisi aynen böyle. Bu tablo karşısında HTŞ'ye destek çıkan ülkelerin başını Türkiye, Suudi Arabistan, Katar ve Birleşik Arap Emirlikleri çekiyor. HTŞ'nin İçişleri Bakanlığı katliamları eski rejim artıklarının güvenlik güçlerine kurduğu pusunun ardından gelişen olaylar ve bireysel hatalar olarak geçiştiriyor. Geçiştiriyor çünkü bundan kendileri sorumlu. Beri tarafta Colani, Ebu Muhammed el-Colani, artık Ahmed el Şera diye biliyorsunuz. Ulusal birlikten bahsediyor. Ülkeyi birlikte kurtarmaktan bahsediyor. Yaptıkları düpedüz haydutluk olan bir şebekeyle ülkeyi nasıl kurtaracaklar, nasıl koruyacaklar, nasıl birleştirecekler?
Şansları var mı bu gidişle? El-Kaide kadrolarında yetişip 2016'dan itibaren İdlib'de muhaliflerin avlanmasından sorumlu olan ve Esad devrildikten sonra da Genel İstihbarat Servisi Başkanlığı'na atanan Enes Hattab olaylardan eski askerler ve dış güçleri sorumlu tuttu. Hattab'ın büyük istihbarat başarısı, ilk büyük istihbarat başarısı diyelim. Meseleyi çözmüş. Peki neymiş dış bağlantılar? Sundukları bir şey var mı? Yok. Kimden aldı bu bilgileri? El-Kaide ve IŞİD hücrelerindeki eski dostlarından mı aldı? Bilmiyoruz. Kendileri 14 yıl boyunca dış müdahaleler, dışarıdan yardımlar, kirli müdahaleler, kirli ilişkiler, istihbarat operasyonları ve terör eylemleriyle, cinayetlerle dolu bir süreçte iktidara geldiler. Geldikleri yolu bildikleri için hikayeyi nereden tutacaklarını, nereye bağlayacaklarını biliyorlar. Bu konuda ustalar ama Alevilere karşı mezhepçi ve intikamcı bir savaş yürüterek durumu kontrolden çıkaran da kendileri. Bu tür bir ortamı fırsat olarak gören dış güçler de elbette çıkacaktır. Suriye'de yani insanların bir kısmı buna inanıyorlar. İşte 16 siyasi parti, grup, hareket ya da organ ortak bir açıklamayla hem güvenlik güçlerine yönelik saldırıları hem de mezhepsel temelli katliamları kınadı. İmzacılar arasında Suriye Demokratik Meclisi, Suriye Sosyal Milliyetçi Partisi, Halkın İradesi Partisi, Demokratik Emek Hareketi gibi partiler yer alıyor. Ortak açıklamada şu vurgular da yapıldı. Suriyelinin Suriyeli'ye karşı kanı haramdır. Dış ve iç düşmanlara fırsat verilmemelidir. Her türlü dış müdahale, uluslararası koruma çağrıları, açık ya da gizli Siyonist müdahale reddedilmelidir. Tek çıkış yolu tüm Suriyeliler arasında gerçek bir ulusal diyalog ve geniş temsiliyete sahip ulusal birlik hükümetidir. Evet, çağrının vurguları, önemli noktaları bunlar. Özellikle Türkiye'de HTŞ'ye destek veren kesimler bu meseleyi İsrail ve İran'a bağlıyor. Manşetler atıldı, hepiniz gördünüz. İsrail'in ilgisi Süveyde'deki Dürzilere yönelik. Çünkü güneyi tampon bölgeye dönüştürmek istiyor ama Süveyde'deki Dürzi duruşu ya da direnişi ne derseniz deyin İsrail'e bağlanamaz. Yani İsrail'in tutumundan çok önce başlamış bir duruşları var. Yeni de değil. Esad döneminde de kendi bölgelerinin kontrolünü kendileri sağladılar. Silahları bırakmadılar.
Bu durum devam ediyor. İsrail o zaman işin içerisinde değildi. İsrail 8 Aralık sonrası işgali genişletti. Orada tampon bölge kurmak istiyor vesaire. Ve durumu istismar ediyor. Alevi bölgesinde ise İsrail'e düşmanlık had safhada. Bunu da hatırlamamız ve hatırlatmamız gerekiyor. İsrail zaten hiçbir zaman buraya referans göstermiyor. Daha çok güneye, bazen de Kürtlerle ilgili olarak atıflar yapıyor. Körfez medyasına bakarsanız işte Hizbullah deniz yoluyla silah gönderdi iddiası pişiriliyor daha doğrusu. Şimdi peki sundukları bir kanıt var mı? Yok. Herhangi bir bağlantı bilgisi var mı? Yok. İddiayı somutlaştıracak, bir zemine oturtacak herhangi bir şey var mı? Yok. Sadece kuru bir iddia. Hizbullah'ın tepesinde şu anda İsrail var. En ufak hareketlerinde bombalıyor, vuruyor. Hizbullah kendi yaralarıyla meşgul, kafasını kaldıracak halde değil. Suriye'ye saldırı oldu diyenler, Suriye'de işgali tek mermi atmadan genişletmiş olan, hala genişleten İsrail'e en ufak söz edemiyor. Şu anda İsrail işgal ettiği Şeyh Cebel'de, yani Şeyh Dağı'nda diyelim, Hermon Dağı'da diye biliniyor. Orada şu anda İran'a saldırının askeri tatbikatını yapıyor. Yani Suriye'nin topraklarını işgal etmekle yetinmedi. Orada İran'ı nasıl vuracağına dair tatbikatlara başladı. Alevileri devlet olmak için şu anki yönetim, HTŞ yönetimi adeta kum torbası olarak kullanıyor. İşin özü birazcık bu. Korumasızlar öyle düşünüyorlar. Rahatlıkla hedef gösterebiliyorlar ve işledikleri suçları rahatlıkla bahanelere sarabiliyorlar ve ellerini yıkayabileceklerini düşünüyorlar. Gücünü orada gösterip ülkenin geri kalanına da devlet dersi veriyor. Alevileri eski rejimle özdeşleştirerek onlara yapılanların reva olduğunu savunuyor. Türkiye'de de bunun alıcısı inanılmaz derecede fazla. Dünkü videomun altına gelen yorumlar beni dehşete düşürdü ama şaşırdım mı? Hayır, şaşırmadım. Bu kadrolar Alevileri mürtet olarak görüyor. Aleviler ve Şiileri Hristiyan ve Yahudilerden daha şiddetli düşman addedip katli vaciptir diyen İbn Teymiye'nin çağdaş takipçileri bunlar. Esad Alevi olmasaydı bunların düşmanlıklarının temelinde, yani Alevi olmasaydı bile Esad bunların düşmanlıkların temelindeki bu mezhepçi inanç değişmezdi. Aynı muameleleri, aynı kötülükleri yapacaklardı.
Özetle şunu vurgulamak istiyorum. Ulusal bütünlük hassasiyeti olan herhangi bir kişi ya da güç mezhepçi saiklerle hareket edemez, suç işleyemez. Bu politika ülkeyi patlatır, iç savaşa sürükler. Yani bugün yaşanan budur. Mezhepçi saldırılar işte savaş çıkarmaktan, çatışma çıkarmaktan ve dış müdahalelere davetiye çıkarmaktan başka bir şeye yaramaz. O yüzden önce kendi kötülüklerine son vermek zorundalar. Acı gerçek şu: tescilli terör örgütüyle ülke bütünlüğü sağlanamaz. Kendinden olmayanların canlarını, mallarını ve ırzlarını helal sayanlara, onlarla, yani böyle düşünenlerle toplumsal barış temin edilemez. Bunlarla bir ülke yeniden kurulamaz. Bu ülkeye huzur gelmez. Üniforma giyseler de bunlara polis gücü, emniyet gücü, ulusal emniyet gücü, ulusal polis gücü denilemez. Yaptıkları şey sınırsız haydutluk. Başka bir şey değil. Yani umarım, tabii umarım, çok endişe, herkes gibi ben de çok endişeliyim ama umarım Suriye'nin kabusu kısa sürede sona erer ve bunlar tekrarlanmaz. Ülke birlikte bütün haliyle kendi geleceğini inşa etme şansını yakalar. Evet, bugünlük bu kadar. İzleyen, yorum yazan, paylaşan, abone olan ve katkıda bulunan herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.